Merhaba University for Society girişimcisi. Beklenen an geldi. Üniversitelerde temsilcilerimiz ile birlikte düzenlediğimiz etkinliklerin sonuna geldik. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı içerisinde yüz otuz bir farklı üniversiteden etkinliklerimize başvuru aldık ve yüzden fazla girişimci tıpkı sizin gibi hızlandırma programımıza başlıyor. Bizler tamamen gönüllü bir şekilde gece gündüz çalışarak hızlandırma programını tasarladık. Şimdi çalışma sırası sizde. Girişiminizi hayata geçirmek için, ekip arkadaşlarınızla birlikte çalışmak için ve müşterilerinize ürünlerinizi ulaştırmak için gece gündüz çalışmanızı bekliyoruz. Ağlamak yok, sızlanmak yok, bahane üretmek yok, gece gündüz çalışmak var. Bir girişimi başarılı bir girişime dönüştüren kurucularıdır. Bu yüzden başkalarından bir şey beklemek yerine çalışma sırası az önce de söylediğim gibi sizde. Ama biz de hızınızı arttırmak ve sizin işinize olabildiğince destek olmak için Türkiye'nin en kapsamlı girişimcilik hızlandırma programını tasarladık. İlk aşamada sizlere göndereceğimiz mailde bulunan linke tıklamanız ve Workit'e katılmanız gerekiyor. Workit program boyunca birbirimizle iletişim kuracağımız kanal olacak. Sonraki aşamada hızlandırma programımızın detayları başlıyor. on altı hafta boyunca her hafta farklı eğitimlerle, her hafta alacağınız görevlerle program devam edecek. İlk aşama Inspire adını verdiğimiz ve üç hafta sürecek ilham verici konuşmalarla geçecek. Sonraki dört hafta ise Deep Dive adını koyduğumuz girişiminizin detaylarına ulaşacağınız ve keşfedeceğiniz yepyeni bir döneme giriyor olacaksınız. Sonrasında ise harekete geçmek anlamında olan Execute kısmına geçiyoruz. Ve altı hafta boyunca işinizi pazara nasıl sunacağınız üzerine çalışacaksınız. Ve müşterilerinizle belki görüşeceksiniz, belki bazılarınız satış yapacak. En sonki üç haftada ise Assure kısmı geliyor ve işinizi garantiye almak için gerekli temel eğitimleri alacaksınız. Örneğin muhasebe, hukuk ve yatırım gibi. Bu süreçte dördüncü haftadan sonra Simplify ismini koyduğumuz ve sürekli mentor etkinlikleri yapacağımız program başlayacak. Program süresince elenmemek için görevleri dikkatle takip etmeniz ve yapmanız gerekiyor. Ağustos ve Eylül aylarında görevleriniz kontrol edilecek ve yapmayan girişimciler maalesef programımıza elenecek. Çünkü biz burada sizlere vakit harcıyoruz ve sizlerin de işinize vakit harcamasını istiyoruz. Biz kurduğumuz programa sizlere ve iş fikirlerinize güveniyoruz. Siz de kendinize inanıyorsanız University for Society hızlandırma programına hoş geldiniz. Hadi maildeki Workit linkine tıkla, iletişim kuracağımız kanala gel ve başlayalım.